Merhabalar, ben e, Yakup Emül, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Yazılım Mühendisliği bölümünde görev almaktayım. Doktora öğretim üyesiyim. E, on üç Eylül Dünya Yazılımcılar Günü dolayısıyla e, böyle bir konuşma yapıyoruz. E, yazılım ve yazılım mühendisliği bildiğiniz üzere bilgisayar bilimlerinin e, önemli bir, temel bir alanı ve yazılım artık günümüzde yediden yetmişe demeyeceğim, artık doğduğumuz andan itibaren her bir bireyin günlük yaşamı içerisinde yer almakta. İşte kullandığımız en basitinden cep telefonlarımıza, işte yolda trafikte giderken karşılaştığımız ışıklara, işte ne bileyim e, trafikteki araçlara kadar her şey e, yazılım tabanlı teknolojiler tarafından e, bir yan ürün olarak ortaya çıkmış ve hepimiz bunu kullanıyoruz günlük hayatımızda. Aslında e, yirmi birinci yüzyıl için bir tarif vermek gerekirse belki de e, buna yazılım yüzyılı diyebiliriz. Çünkü e, bilimsel alanda geliştirdiğimiz her türlü e, teknolojik ve bilimsel gelişme e, yazılımlar olmadan artık bir anlam ifade etmiyor. İşte e, malzeme mühendisliğinde geliştirdiğimiz e, yeni malzemeler ve bunları kullanmak için yine yazılımla, yazılıma dayalı teknolojiler kullanmaktayız. Ve e, yazılım her bir bireyin günlük hayatında, yaşamda doğumundan ölümüne kadar artık önemli bir yer ediyor. Yazılım mühendisi olmak e, ve kendisini yazılım mühendisi olarak tanıtmak artık insanlar için e, üst seviye bir kariyer anlamına da geliyor. Bildiğiniz üzere insanlara yazılım deyince popüler bir alan geliyor ve e, hakikaten de e, üniversite tercihinde insanlar e, ilk tercihlerine, en azından ilk üç tercih arasına bilgisayar bilimleri ve dolayısıyla yazılım mühendisliğine ilgili bölümleri ekliyorlar. E, kariyer anlamında e, oldukça umut vaat eden ve e, iş anlamında da e, tatmin edici sonuçlar getiren, kişiye e, sosyal hayatında e, farklı bir perspektiften bakmayı sağlayan bir bölüm olduğunu düşünüyorum ve e, bu alana ilgi duyan tüm öğrencilere şiddetle tavsiye ediyorum. Bu e, gün dolayısıyla tüm yazılım mühendislerini ve bilgisayar mühendislerinin gününü kutluyorum.